Tamba tumba tamba tumba, Ünal amca yine siyaset sahalarında. <laughs> İzleyin. İzleyin sevgili Tekirdağlılar. Hep uyuyorsunuz var ya. Hep uyuyorsunuz. Bizim bit pazarına nur yağsa Ünal Baysan hemen devreye, nöbetçi C H P'li arkadaş. <laughs> Milletvekilliği seçimi olacak. Şşt, Ünal! Şşt, gel oğlum buraya. Hemen tak, Ünal devreye giriyor. Tamam hazırım ben. Takım elbiseleri çektim abi, hazırım yani. Çorlu'dan adayız. Büyükşehir Belediye Başkanlığı olacak. Şşt, Ünal! Gel oğlum. Hemen Ünal hazır. Takım elbiseleri giyiyor. Tamam ben de varım be ya. Adamı ne Büyükşehir Belediye Başkanı yaptılar. Adamı ne milletvekili yaptılar. Çorlu'da Ünal'a verdiler belediye başkanlığını. Adamın tek hizmeti Çorlu'da dondurma festivali. Ne yapacağız? Ama Emre'yi de es geçmeyeceğiz yani. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi deyince, Çorlu deyince insanların aklına bir Ünal gelir. O da nöbetçidir yani. Nöbetçi C H P'li o. <laughs> En ufak bir şey de. Vay! Şşt! Ünal! Gel oğlum. Tamam abi hazırım hemen. yetmiş yaşındayım ama göreve hazırım. yetmiş ama hiç bitmemiş. Şimdi de tabanları kaşınmaya başlamış Ünal Baysan'ın. İl başkanlığında aday olurum diye kendi kendine gelin güvey oluyor. Hani Candan beni görürse. Yıllarca Candan'a Çorlu'da yapmadıkları kalmadı bunların. Şimdi de birden Candancı oldular. Ya Candan ne değerli kadınmış, efendim ne siyasetçiymiş, efendim ne... Bunları da ikna etmiş. Şimdi sevgili Emre Köprülü Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği yaptı. Şimdi ismi e, Ünal Baysan'la beraber Tekirdağ Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı için geçiyor. Geçiyor. Ne yapıyor? Geçiyor. Bayağı Ünal Baysan geliyor. Ünal Başkan gel iki dakika burada, bak ben sunumu bırakacağım, iki dakika bir lavaboya gideceğim. Sen de iki dakika burada bir konuşma yap ya. Fırsat kollar. Nöbetçi siyasetçi dedik ya yani. Dakika bir gol bir. Gel bakalım Ünal dede. Ey güzel Allah'ım ya Rabbi. İnsanların siyaseti bırakmaları gereken yaşlar var. Siyaseti bırakmaları gereken dönemler var. Siyasetten el ayak çekecekleri, ombudsman olacakları bir dönem var. Takım elbiseleri çekti, sahalara indi. Kim? Ünal dede. Bunlara gülün diye söylüyorum. Yani insan yetmiş yaşına gelmiş, artık dünyayı gezeceği yaşta Ya Ünal amca, sen bir git Atina'da bir iki tane takıl yani. Ben seni gezdireyim bak, bu konuda gönüllüyüm. Ama bırak şu C H P'de artık. Ben il başkanı olacağım, milletvekili olacağım, belediye başkanı olacağım. Ya bırak ya, bırak ya. yetmişe gelmişsin artık yani, merdiven dayanmış. Bir sakinleş. Tamba tumba, Ünal amca yine sahalarda. Şarkını da yaptım bak, gördün. Şimdi Ünal amcayı kandırmışlar yine. <laughs> Senden il başkanı da olur demişler. Milletvekili olmadı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı olmadı. Adamı kandırdılar hep. Dediler yani ya Ünal Baysan, şşt, alo hey. Gel bakalım be, giy kıyafetleri, tak kravatı be ya. He be ya, tamam be ya. Seni Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağız dediler. Adamın hevesini kursağında bıraktılar. Yapmadılar. Da C H P'nin ayak oyunları işte. Şşt, Ünal! Gel be ya. Seni milletvekili yapacağız be ya, gel. Tamam be ya, o da hemen hazır. Nöbette bekliyor ya, nöbetçi siyasetçi. He tamam hadi giydim kıyafetleri, taktım kravatı. E neredeyiz, nerede çıkacağız? Milletvekili de yapmadılar. Ama bu sefer ne yaptılar? Ünal Baysan'ı Erge <laughs> Ergene'de
İlçe başkanlarım, yönetim kurulu üyelerim.
Şimdi Ünal Baysan'a Ergene'deki ilçe başkanlığı seçiminde mikrofon verdiler. Adam bekliyor. Ünal abiye demişler ki yine kandırdılar adamı. İl başkanı olsa da kandırıldı. İlçe başkanı da olsa kandırıldı. Kandırıldı yani adam siyasette bu kadar kandırıldığı bir partide hala yılmadan devam ediyor. Bu da bence alkış hak ediyor yani. İşine rağmen hala takım elbiseyi, kravatı geçirip siyasette kendine rol arayan bir adama dönüştü. Ama üzüldüğüm taraf tek şey, yani şu adamı, yani sevgili Ünal Baysan'ı, sevgili Ünal Baysan'ı Ergene'de kürsüye çıkartıp konuşturmuşlar. Şimdi C H P'lilere ve Ergenelilere şunu sormak istiyorum. Hangi vasıfla konuşturdunuz? Şimdi orada resmi bir seçim var. Yani Ergene ilçe başkanlık seçimi var. Ünal Baysan ne iş? Hayırdır dede? Senin ne işin var kürsüde? Hayırdır dede? Senin ne işin var kürsüde? Ünal dede. Ne yapıyorsun orada yani? Hayırdır? Çıkmış bir de orada Ergene kirli akıyor, efendim soldan akıyor, sağa giriş yapıyor. Ya bırak ya. <laughs> Bu jargonlar çok eski ya. Ünal dede ya, ben sana danışmanlık vereyim de bari birazcık ya çağdaşlaş. Sizin siyaset döneminizin o eski e, samanlık siyaseti bitti. Bitti ya. Kaldırın rafa artık yani. Seni de rafa kaldırdılar, hala farkında değilsin. Yine kandırıldın, yine çıktın kürsüde Ergene'de, langada lungada. Tamba tumba tamba tumba, Ünal Baysan kürsüde konuşmada. Tamba tumba tamba tumba, Ünal amca yine siyaset sahalarında. <laughs> Ya nereye gideceksiniz böyle? Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlığı Süleyman Paşa'da olur. Süleyman Paşa'dan çıkacak adayla olur. Candan, iyi dinle. Bunlar sana sözlerim.